Koçaksa bir başka.
Değişen, dönüşen, kişiselleştirilen Koçaklarla her zaman hadise yaratın. Ee, Koçaksa başka.
Bir başka.
Eğitimi çiçeklere verilen bir su gibi görüyorum. Türk Eğitim Vakfı'nı bir pınar gibi görüyorum. E biz bağışçıları da bir yağmur damlaları olarak görüyorum. Az da olsa, çok da olsa yağmur damlacıkları.
Bu dünyada hepimiz gelip geçeceğiz. Dünyada bırakacağımız en güzel şey T E V gibi gencecik pırıl pırıl insanların yetişmesine katkıda bulunan kurumlara destek yoluyla o çocukların yetişmesine katkıda bulunmaktır.
Türk Eğitim Vakfı'na bağış yaptım. Çok mutlu oldum. Onlar bana huzur veriyor.
Bugüne kadar yüz binlerce gencimize okuma imkanı sağladık. Siz de geleceğe değerli bir iz bırakın, ülkemizin geleceğine katkıda bulunun. Türk Eğitim Vakfı.
Koçaksa bir başka.
Değişen, dönüşen, kişiselleştirilen Koçaklarla her zaman hadise yaratın. Ee, Koçaksa başka.
Bir başka.